Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videoda beraberiz. Bugün sizlerle arkadaşlar özel Hunger Games'in ilk bölümünde beraberiz daha doğrusu. Ben maalesef Lifeboat'tan da bu arada ban gibi bir şeyim söz konusu, giremiyorum. Neyse gençler, bu arada kanalımın ilk videosu. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Özel hani benim çekeceğim şeyler özel. Nasıl özel yani, hani nasıl bu server gibi. Hani maksimum 6 kişilik oluyor zaten. Şu an insanlar yavaştan dolmaya başladı. Gençler, bunun amacı şimdi hani ben işte komutlar falan var, ne bileyim, bunun da sonra paylaşırım. Bu arada benim skinime ne olmuş ya? Bu arada karakterim, hani yanlış anlamayın. Güç 2 yay buldum. Bu arada gençler, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiğiniz takdirde videolar hızlı hızlı gelir. Şimdi gençler, bugünkü konum neden hani ben mobil PvP'ci gibi bir şeyim, hani neden mobil kanal açtım? Öncelikle gençler, benim daha önce de bir YouTube deneyimim olmuştu. Hani bu YouTube deneyiminde de ne bileyim hani biraz başarılı olduk gibi. Bu konulardan daha sonra bahsedeceğim. Hani daha özel bir vakitte bahsedeceğim. Şimdilik videomu ben tek çekiyorum. Yani daha arkadaşlarla daha fazla kişilerle çekebileceğim. Niyeyse bayağı bir kastı abi. Gençler ha. Ya abi şuna uyuz oluyorum zaten. Niyeyse bir drop girdi. Uyuz oldum. Bu arada durun gençler, hemen hemen geliyorum gençler. Evet gençler, bir sıkıntı oldu. Anladım gel, bu yayda ne var? Aga bu yayda ne var? Uf, Infinity. Vallahi şahsen onu tercih ederim. Tamam abi, ben yavaştan set dizdim. Ve gençler, ben hani challenge falan yapmayı da çok seviyorum. Bu arada hani challenge'larınızı da bana belirtmeyi de unutmayın. Bir tane de Gapple çıktı bu arada. Şu yay niye dörtlü değil lan? Şu dörtlü alalım ya, tamam. Tamam gençler. Tamam, güzel. Hay. Şöyle tamam. Tamam, dörtte. Tamam gençler, ayarladım. Heal falan. Gençler şimdi öncelikle benim daha önce bir YouTube deneyimim oldu dediğim gibi. Hani başarılı olduk gibi de sonra hani ne bileyim böyle özel şeyler, hani özel şeyler dediğim bazı videolarımız telif falan yedi. Neyse şikayet ettiler. Biz challenge falan yaptık. Neyse böyle hani bok bok olaylar oldu. Yani bilmiyorum, 3 team var lan. 3 team varsa abi sıkıntı. Ben gireceğim bu arada. Niye ben Steve'im harbiden lan? Gençler bakalım. Aslında bunlar 3 teamse dalayım lan, bir atraksiyon olur. Şöyle bir.
Gel. Abi oyun peaceful'da mı ya? Bilmiyorum gençler. Neyse gençler, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ben bir mobil PvP'ci olacağım. Oyunda harbiden peaceful demiş. Uyuz oldum. Gel gel amına koyayım. Gel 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 anan. Tövbe estağfurullah. Gençler bu arada ben 8. sınıfa geçtim. Hani benim TEOG olayım falan olacak. Ben bazen hani video atamayabilirim. Hani 3 günde ay bir haftada hani 2 video falan atarım ne bileyim. Makro mu lan bu? Abi takım mı oldunuz siz? Neyse gençler bu arada benim daha önceden dediğim gibi bu YouTube deneyimi oldu ve bu YouTube deneyiminde çok bir video atamadık. Bir sürü hani sıkıntı oldu. Ne bileyim hani atıyorum hani ailemiz falan öğrendi. Biz başta çok kötüydü, çok kötü ilerliyorduk. Hani ne bileyim işte bir ayda 10 abone falan anca kasabildik. Bir de hani bazı aboneler de hani ailemizin telefonlarını çalıp da abone olduğumuz aboneler. Böyle hiç neredeyse hiç gelişemedik gibi bir şey oldu. Öyle öyle sonra büyüttük işte ne bileyim. Sonra hani devam etseydik, daha düzenli video atsaydık 100 aboneye aşkı şeyler yapardık. Ben de sonra hani ben de bir ayrılmaya karar verdim. Sonra ben de kendime bir challenge kanalı açmaya verdim. Ne bileyim işte dünyada yani insanların yapmadığı challenge'ları yapmak istedim. Hani ne bileyim insanlar hani yapmadığı challenge'ları hani buldum, araştırdım. Ben yaptım. Orada da bir tane kanalım vardı. Onda da o bir ayda da cidden videolarım çok güzel görüntülenme aldı. İşte ne bileyim. Ben niye abi videonun heyecanı ve gençler ya knockback var bu elemanda ya da makro var bilmiyorum. Hani yayında da infinity var. Gel abi iki vuruşuma bakarsın yani. Şöyle bir tane vurayım bekle. Hadi yumrukla ben kapışacağım. Ben siktir şimdi bir de öldürürüm öldürür. Öyle gençler işte. Sonra ben ne bileyim böyle böyle yavaştan büyümeye başladım. Sonra dedim hani sonra YouTube'dan bırakmıştım. Sonra ne bileyim arkadaşlarım kanal falan açtı. Bir arkadaşımın böyle 7-8K abonesi vardı. Dedim hani gel beraber video çekeriz falan dedi. Ya bilmiyorum hani bu olay hani bir ay önce falan öyle dedi dedi dedi. Ben de esinlendim dedim birkaç tane de arkadaşım YouTube kanalı var. Ve onlarla madem Minecraft oynuyor ve hani Minecraft'tan da zevk aldığı için ve bu adamda deli lag var abi. Ve ya bende lag var ya da lag'da dehşet lag var. Öyle gençler yani. Bundan dolayı ya makrosun ya da lag abi ya. Tövbe sokacağım böyle işe. Öyle gençler. Bu arada ben Kurban Bayramı'nda video hani atamayacağım. O yüzden özür dilerim ama vlog falan atacağım yani. Ya abi sen kaşınıyor musun ya? Gel beni kaşı mı diyorsun ya? Gel gel amına koyayım. Gel gel sikik. Az siktir ne kırıl lan?
Ne kuruldu lan harbiden? Bilmem gençler. Neyse gençler öyle. İşte ben de sonra böyle yeniden bir YouTube'a başlayayım dedim. Dedim hani ne olacak? Bu arada ben eski PvP'şim yani hani <laughs> olmasın da. Cidden hani eskiden az siktir lan. Ne güzel setim var. Çok havalı duruyor da abi senin amacın ne ya? What the fuck? What the fuck is that amaç? Bana bunu söyle. Bu arada galiba gençler benim setim iyi olduğundan dolayı millet bana o kadar çok iyi şey yapamıyor, durmuyor. Gel dal hadi gel one one hadi go. Gel one one hadi go. Hadi go la. Öyle gençler hani Minecraft oynayan da birkaç arkadaşım olduğu için hani ben şimdi neden öyle hafta içleri adam akıllı video atamayacağım dememin sebebi ben başta şey yaptım hani ben TEOG sınavım falan olacak. Hani geleceğim daha önemli. Abi sen spin mi var ya da stay misin? Az siktir güç iksiri var. Böyle gençler yani. Ben de böyle bir YouTube'a atılayım dedim. Hani madem böyle hani olaylar böyle diyor. Şu an adam galiba dibimde, bilmiyorum, lag var yani anlayamadım. Ama hani bir şey varsa da ben öldürüyorum, hiç kusura bakma. Particle'ı gelmiştiğimde şey oluyor da abi. Neyse işte yani böyle dedim Minecraft oynayan bayağı arkadaşım var. Ben de madem böyle arada bir konulardan bahsetmeye başlayacağım. Öyle milleti falan trolleyeceğim. Yani cidden hani YouTube deneyimim olduğu için ama yumurta atmışsın, ne olacak şimdi, öldün mü? Ha öldüm amına koyayım gel. Neyse gençler böyle videoda beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay, hepinizi seviyorum. Videoda like atmayı unutmayın. Nasıl böyle özel oynadığımı da size göstereceğim. Hani isim falan vereceğim, az siktir. Şunları da keseyim. Size özel.